Herkese merhabalar. Umuyorum ki final bölümüyle karşınızdayım. Ben Zeynep, Zeyno. Dur bakalım. Bir hemen yarışlara başlayalım. Çok heyecanlıyım. Final nasıl olacak bilmiyorum. Bir tane yarış açılmıştı en son. Şöyle haritayı da açayım. Gerçi üzerinde olduğumuz için tam görünmüyor ama bu bir URL yarışı. Ve gördüğünüz üzere haritada başka hiçbir yarış kalmadı. Görünür yarıştayım. Gizli yarışlar belki vardır. O yüzden ne yapalım? Ne diyorsunuz? Bence <laughs> başlayalım. Çok şımardım. Nerede geçiyor bu? Limanın oralarda gibi. Tren yolu değil ya da tren yolu bilemedim. Ama havalimanının tam tersi istikamette olduğu kesin. Evet. Pek özelliği olan bir yarışa benzetemedim. Yani hiçbir kat... Ya yavaş. <laughs> Peki geç. 3 turumuz var. Ben de o sırada biraz muhabbet edeyim. Özel hiçbir sahne girmedi. Bir cutscene girmedi. Hikaye girmedi. Yani o yüzden bana çok özel hissettirmedi bu yarış. Acaba dedim. Burada bitecek mi? Ve sonra isimlere baktım. Maşallah bütün sıska heriflerin grubu bu yarışta. Caleb tüm adamlarını bu yarışa yığmış. Hepsi de beni şu anda ezip geçmeye, yenmeye çalışıyorlar. İsimlere lütfen dikkat edin. Wraiths mi neyse artık ben sıska grup diyorum. Sıskalar yarışı doldurmuş vaziyette. Peki. Kazandık. Güzel ve hoş bir zafer elde ettik. Bizim kolay lokma olmadığımızı Caleb'ın adamları görmüş olmalı. Zaten 2, 3, 4, 5, 6. sıralar bence onların sırası olacak. Bir sonraki yarışta bakalım neler olacak. Aynı performansı göstermeyi düşünüyorum. Şey yapabiliriz. Next diyelim. Devam edelim. Araçlarını da görüyorsunuz. Bakın özel siyah araçları var. Kendilerine has renkleri var. Desenleri var. Her şeyleri kendilerine özgü. İyi geçsinler ya. Sıkıntı değil. Ha, teker teker kendi kendilerini zaten eleyecekler. Onları bekliyorum. En azından bir iki üç tanesi.
İkinci olduk. Öndeki birinci Tom. Tom'a dikkat edelim. Tom iyi gibi. Tom duvara çaktı. Tom kafayı <laughs> sıyırdı. Tom ne yapıyorsun Tom? Tom kendine gel. Sen bir arabasın. <laughs> Ben orada bir şeyde sıkıntı olmuş, bir bug var. Araçlar nosu basıp orada duvara tosluyorlar bildiğiniz boğa gibi. Oğlum o çizgiyi ben birinci geçerim ama. Çünkü turları birinci geçmek çok önemli. İtibar puanı için, başka her şey için. Bakalım ne durumdalar? Çok iyiyiz. Yarış için harika bir akşam, gece daha doğrusu. Ve bu gece biz o kupayı, artık kupa mı veriyorlar, ne yapıyor? Para veriyorlar. Kupa veremiyorlar ama para ve itibarlı güzel bir şekilde taçlandıracağız. Abi şu oyundaki yarış zevkini başka hiçbir oyun vermiyor ya. Vermiyor, veremiyor ya. Allah Allah. O kadar yeni güzel oyun yapıyorsunuz. Şu şeyle yok görselliği şöyle olsun, işte en son teknoloji bilgisayarlar oynayacak kadar güzel yer kaplasın, bilmem ne olsun derken yok abi, alamıyorsun o keyfi. PlayStation'daki o direksiyonlu oyun yarış oyunları da beni o kadar çok bunu kadar etkilemedi yani. Burada yarıştığını hissediyorsun. Bu arada kamera açısını ben bir değiştirecektim ama neyse böyle kaldı. Artık alıştığım şekilde gidelim. Abi sinema bak, araya bir açı giriyor ya, şöyle uçarken gösteriyor seni. İnsanı bir mutlu ediyor. Tabii duvara çakınca da o mutluluk. Ay son tur bu. Asıl ay. Vallahi şaşırdım. Unuttum. Next tabii ki.
Acaba kaç etap? 3 etap mı? Ya herhalde 3 etaptır. Abi ne oldu? Niye herkes frene bastı da ben geçebildim? Şimdi işkillendim. Bakayım. Yani bilemedim. Tur 2. Tur 2, ikinci tur. Ben hatırlatayım kendime. Özellikle son tura geldiğimde bayağı bir hatırlatacağım. Bu yarışta biraz arayı açmayı umuyordum. Fakat bu şekilde arayı açamam ben. Oh. Erken yaptım hamlemi. Ya duvara çarptırarak dönsek buraya nasıl olurdu acaba? Bak unutuyorum hep onu. Artık çok geç ama. Son tura girdik. Haydi Zeyno. Bitiyor mu bitmiyor mu bilmiyorum ama bir etap daha mı var? Ha, diyorum ki şu köşeye çarptırarak mı dönsek şöyle? Daha kötü yaptım. Abi son tur. Son turda böyle şeyler yapabiliyorum ya. Benim huyumdur. İtibar verirse şanslıyız. İtibar bayağı güzel verdi. Kaydedelim ve bitti. Finito, finish, the end. Bitmedi mi? <laughs> Ulan, tek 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 yarışlar geliyor. Ne oluyoruz?
Oğlum niye tek tek açıyorsunuz ya? Hep birden açsanız da ona göre plan program yapalım. Pist, güzel bir pist. Hadi bakalım. Evet, hikaye devam ediyor.
Yeah, big deal. It was one race. It ain't gonna happen again. You can't do that. We have a deal. Look, just give me one more chance. I can take it.
Caleb mıydı buna da? Bak gene komple hazırlamaya çalışıyor fakat karşısında konuştuğu kişi reddetti onu. Azıcık sinirlendi. Abi kırdığı telefon neyse ki iPhone değil ya.
You!
Gerçi çok aldırmazdı da.
You're nothing but bad luck. I took you out once, and I'm gonna do it again. I'm calling you out right here, right now. Everything on the line.
Abi şeytan mı çağırıyorsun?
Are you down or what?
Hareketler ne? Amanın. Abimiz de ne yazık ki Vin Diesel'a çok benzemiyor mu? O değil tabii ama. Niye benzettiniz abi ya? Şimdi bu karakterden nefret ediyoruz. Rakibimiz, düşmanımız hatta. 5 tur. Ama artık bu final, final, final yani. Finalin de finalin de finali yani. Çok final dedim ya ben. Caleb seni yedim ya oğlum. Bittin sen var ya. Oyunu başından beri başıma bela oldun. Ah. Caleb'ı arada bir şaşırtmak lazım. <laughs> Ne yapıyor bu desin. <laughs> Tamam, öne geçti. Ha, Caleb seni... Ay. Caleb da başa demiyorum. Caleb sağlam. Neyse 5 tur var abi. Şöyle 5 tur beraberiz ama. Yani hızlı geçmeyeceğim. Caleb'e ettiğimi oyunları tek tek görmenizi isterim. Şöyle duvara bir sürteyim seni.
Caleb şaşkın. Caleb ağlıyor şu anda. Telefonu da kırdı zaten. Kıracak bir şey kalmadı yanında. En son kafayı kıracak. Bakayım. Bak Caleb'da şey yok ya. Caleb arabası görünmüyor bile. Adam o kadar geride kaldı. Bakayım. Ha, şu gelenmiş, tamam. Geldi geldi. Şeyi de görün istiyorum. Yani ben bu kadar kötü bir yarışla bu adamı yeneceğim yani. Şimdi şöyle yapalım. Çok fazla tur varmış. Yine de bütün yarışı beraber gitmemizin bir anlamı yok. 5. turda görüşürüz. Ben zaten Caleb'ı birazdan yakalar geçerim. Ve son tura girdik. Az önce Caleb sağ olsun hiç peşimi bırakmadı. Hep arkamdan destekledi beni. <laughs> Vallahi geçirmedim. Ama bu yarış biliyorsunuz yarışçıların biraz daha sert oynadıkları bir tur, son tur. Burada ne olur bilmiyorum. Bir sürpriz yaşamak istemiyorum. Bu yüzden kazanmak için elimden geleni yapacağım. Şimdi 4 tur boyunca döndüm. Fakat 5. turun son saniyesinde birinciliği alırsa hiçbir anlamı kalmayacak. Haydi bakalım. Valla ben de merakla bekliyorum ne olacak. Yoruldum. Yani uzun bir tur bir de. İkinci kere yarışmak istemem. Öyle uzun bir tur. Caleb'ın işini tek seferde bitirelim ya, hadi. Abi Caleb da hiç araçlara çarpmıyor. Harika sürücü. Ama sanki bir yavaşladı gibi. Ay, şeyi kaybettim. Direksiyon hakimiyetini <laughs> kaybettim gerçekten. Sağ sol işlemedi bir an.
Ben artık bu NOS'u nereye götüreceksem kullanayım yazacak. Değil mi? NOS biriktirme huyum var benim. Veya aklıma gelmiyor kullanmak. Bak kullanınca arayı feci açtık. Kullan dostum işte. Oh mis gibi. Bas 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 bas. Bas şu Caleb'a fark atalım ya. 11 dakika 46 saniye küsuratı da var yani 47 saniye. GTO kullanıyormuş Caleb'da. Güzel araç. Niye rap itibar sıfır? 10.000 lira para verdi. Haha! Rachel delirdi.
Awesome racing! I can't believe it!
Bu da Nicky galiba.
Yes!
I can't believe it! Yes! Yes! We got it, baby!
Caleb is
<laughs> Caleb'ın yanındaki kızları yanımıza çektik. Konuşmasaydım daha iyiydi başta belki ama neyse sonra sustum. Harika değil mi? Tebrikler, oyunu tamamladın mesajı geldi. Bütün performans ve görsel geliştirmelere dükkanlardaki açtın. Pardon. Hızlı yarış modundaki bütün geliştirmeleri, upgrade'leri hepsini açtın diyor. Artık bu dünyada yapman gereken başka bir yarış kalmadı. Bu yüzden garajına geri dönüp kariyerinden herhangi bir yarışı tekrar yarışabilirsin. Bu. Olay bu. Tamamladık. Ay çok sevinç. Şey mi? Oyunu tamamladık. Tamam doğru. %100 tamamlama diye bir şey var mı bilmiyorum yani ekstradan. Bazı gizli yarışları kaçırmış olabilirim. Hatta ne bazısı, çoğu gizli yarışı kaçırmış olabilirim. Hani GTA'daki gibi %100 tamamlanma gibi bir şey var mı bilmiyorum. Ne gibi şeyleri var? Eğer varsa bir şeyler kaçırdımsa onu şöyle yaparız. Ben şimdi yarış için oynadım. Oyunu %100 tamamlamak gibi bir derdim yoktu. Varsa bunu modlu bir şekilde veya daha bir güncel bir şekilde yapabiliriz. Şimdi benim size göstermek istediğim başka bir şey var. Bari onun için de ayrıca bir bölüm açmayayım. Burada göstereyim, güzel bir finish olur, güzel bir bitiş olur. Ama onun için internetten bir şeye bakmam lazım. Galiba buldum. Ben şu tarafa doğru gideyim. Oraya da gösterdikten sonra ben bu seriye nokta koyacağım. Need for Speed Underground 2 ile ilgili böyle değişik bilgilere bakarken rastladığım bir şeydi. Bunu anlatacaktım fakat hani şey olmadı, hani yarışlar arası sıkıştırıp da böyle geçiştirmek istemedim.
Bu arada bu köprüye bayılmayan, sevmeyen Need for Speed oyuncusu yoktur diye düşünüyorum. Harika. Harika ötesi değil mi? Ya şuradaki binaları da bir derinlemesine bir gezmek isterdim ama işte bina yani. Fakat benim göstereceğim bina daha özel bir bina. Oh. Geldik mi? Yazıyor mu? Brett Loveless Memorial Park. Umarım doğru okumuşumdur, telaffuz etmişimdir ama Brett Loveless Anıt Parkı gibi çevirebiliriz sanırım. Eskiden bu parkın adı bu değilmiş. Pigeon Park'mış, yani Güvercin Parkı sanıyorum. Asıl park yerine bunu yapmışlar ya. Buradaki anıtı sadece ismini söylüyorum. Bu anıtın ne gibi özelliği var onu bir anlatacağım. Bir girelim içeriye. Bakın yol boyu devam ettiği zaman aynı köprünün üzerinde aynı yazılarla devam ettiğini göreceksiniz. Brett Loveless Anıt Parkı. Buradan kaç defa geçtim de çok fark etmediğim bir ayrıntıydı gerçekten. Bakın burada da bir tane aynı köprüden buraya da yapmışlar. Fakat bu köprünün üstüne çıkılamıyor galiba. Yani kullanmak amaçlı değil buradaki köprüler. Aynen, aynen devam ediyor. Bu köprüleri izleyeceğim bir. Köprüler devam ediyor ve sonunda bizi bir anıta ulaştırıyor. Brett Loveless'ın arkadaşımızın anısına Brett Loveless diye bir anıt bizi karşılıyor. Şimdi bu anıtla ilgili esas garip olan şey ne biliyor musunuz? Bir dakika. Dikkatleri neden çekmiş? Burada yol var ama yol görünmüyor. Yani bu haritaya sonradan eklenilmiş ufak bir şey. Nasıl desem? Ufak bir yapı. Şimdi Brett Loveless ya şimdi Brett Loveless'ın kim olduğuna dair iki tane bilgi buldum ama bu hangisi %100 doğru bilmiyorum ama ben oyumu ikincisinden yana kullanacağım ama burada da arkadaşımız diyor. Bir oyun hala geliştirilme aşamasındayken vefat eden geliştiricinin arkadaşıymış. Yani oyunu geliştiren kişinin arkadaşı vefat etmiş. Bu yüzden Beacon List'te kendisine bu parkı adamışlar. Başka bir bilgide de ben şunu okumuştum. Oyun geliştiricilerinden birinin küçük oğluymuş bu. Ne yazık ki 10 yaşındayken kansere yenik düşmüş. Oyun tamamlanmadan önce de hayatını kaybetmiş. Geliştiriciler de onun hatırasına bu anıtı buraya koymuşlar. Ya şimdi ikinci hikaye çok dramatik geliyor kulağa ki ne kadar üzücü bir oğul, küçük bir çocuk kansere yenik düşmüş. Ama burada Bilmiyorum, arkadaşımız da diyor. O yüzden birinci bilgi bana daha yakın gibi geldi. Yani arkadaşımızın anısına. Küçük, ne bileyim, küçük Brad'imizin anısına derlerdi, bir şey derlerdi. Yani burada bayağı arkadaşımızın anısına diyor. Ya sonuçta burada vefat eden biri var. Yani küçük büyük fark etmez. Onun anısına bu parkı dikmişler. Haritaya son anda. Ve bakın araçlar da burada sürekli kaza yapıyor. Bakın dikkat ettiniz mi? Karşıdan gelen araçla buradan gelen araç şeritleri birbirine çakışıyor. Yani burası son dakikada yapıldığı için burayı tam ayarlayamamışlar şeritleri. Dikkat etmişsinizdir mutlaka. Burada bir sıkıntı var. Evet, <laughs> Brad Loveless'ın anıtına saygı duruşunda bulunuyorlar diye düşünebiliriz. Ama maalesef <laughs> öyle değil. Hatalı, yani son dakika yapılmış bir şey. Yeri çok güzel. Beğendim. Son dakikada olsa böyle bir şey yapmaları çok hoşuma gitti. Yani arkadaşlarına ya da küçük çocuk veya büyük insan bilemiyorum değer vermeleri çok hoşuma gitti. Öyle bunu göstermeseydim oyunu %100 bitirmiş sayamayacaktım ben kendime. Ve ikinci garip şeyi de göstermek istiyorum. Şu haritada, bunu da videodan gördüm yani bunları. Şimdi bizim geldiğimiz yer neresiydi? Şurada bir yerde. Yol görünmüyor ama park var. Burada ise, şuraya yakınlaşayım. Burada ise bir yol var. Yol görünüyor haritada ama aslında yol yok. Ve şey dediler, acaba buradaki parkı alıp oraya mı taşıdılar? Böyle dağ tepede bakın. Burada çok bir anlamlı değil. Manzara yok, bir şey yok. Hani buraya niye anıt park yapalım diye. Burayı da haritadan silmeyi unutmuş olabilirler. Bu iki garipliği ben size göstermek, yani birincisi garip değil de, yani yolla ilgili bu gariplikleri size anlatmak istedim. Ne yapalım? <laughs> Ya yarışlar bitince bunu yaşayacağımı biliyordum ya. Bir boşluğa düşmedim değil şimdi. Bak sen ya, sen vatandaştan ne istiyorsun? Hah, dişine göre birini bulsana. <laughs> Son bir yarış yapalım ve öyle bitirelim bence. Oo, adama yardım ediyorum geçmek yerine. Geçtik mi? Geçtik. <laughs> Tamam neyse, kaybetsek de kazansak da bu oyun bizim oyunumuz. Abi çok fena, çok fena kaza yaptım. Adam nereye gidiyor?
Bak sen şu uyanığa. 4 döndü beni atlatabilmek için ama ve başardı neredeyse. Tebrik ettim. İlk aracımızı aldım ve bakalım. Artık vedalaşıyorum sizinle. Güzel bir seri bitirdik. Çok teşekkür ederim bütün yorumlarınız, destekleriniz için. Araba yarışlarını çok seviyorsunuz ve Need for Speed Underground 2'de sizin için özel bir oyun. Benim için olduğu kadar bunun farkındayım. Valla hep birlikte bitirdik. Sizlerin yarışlarını da izlemeyi çok isterim. Eğer öyle bir düşünceniz varsa videolarınızı paylaşırsanız ben hepsini izleyeceğim. Yani sonuçta Need for Speed bu Underground 2 ayrı. Hepimizde çok ayrı bir yeri var bu oyunun. Peki ben burada vedalaşıyorum sizinle. Başka serilerde görüşmek üzere. Kendinize çok cici bakın. Hoşça kalın.
Hey, kid, I'm testing out a mod. You mind trying to keep up with me?